Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kimin aklındayım, kim beni düşünüyor ve ne şekilde düşünüyor, hakkımda ne düşünüyor? Bu açılımı yapmak istedim sizinle ilgili. Deste seçmeni yapacağım. Destelerimi oluşturacağım şimdi. Kolektifin en yüce hayrına ve iyiliğine olmasını niyet ediyorum öncelikle. Siz de kendi adınıza benim en yüce hayrıma ve iyiliğime olacak şekilde en doğru bilgileri almaya ve duymaya niyet ediyorum diyerek açılımı izlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi ben de destelerimi oluşturacağım. Dilerseniz izleyebilirsiniz, dilerseniz de sardırıp sonrasında uyumlanıp destenizi seçip izleyebilirsiniz. Bakalım kimin aklındasınız ve kim sizi düşünüyor ve ne şekilde düşünüyor? Hangi enerjilerde, bu kişinin burcu ne? Bu kişiyle alakalı enerjiler neler ve sizin hakkınızda ne gibi düşüncelere sahip, bu kişi iyi mi kötü mü? Bunlara bir bakalım. Güzelce şöyle bir karıştırmak istiyorum. Bakalım kimin aklındasınız, kim sizi düşünüyor?
Evet, şöyle destelerimizi oluşturalım. Umarım da düşmez. Şöyle. Birinci destem turuncu destem, ikinci destem de yeşil destem. Bu şekilde de odaklanıp seçebilirsiniz renklerine göre. Birinci deste ve ikinci deste olarak. Ben birinci desteyle turuncu destemle başlamak istiyorum. Birinci destemle turuncu destemle başlayacağım. İkinci desteği şöyle alalım. Bakalım kimin aklındasınız? Kim sizi düşünüyor? Ne şekilde düşünüyor? Turuncu desteği seçenler için şöyle de dursun istiyorum. Bakalım kimin aklındasınız? Enerjilerini hemen okuyalım. Yaratıcı bir girişim, hak etme ve aldatma. Sihirbaz ve ayna, 7. çakra ve değer kapısı. Şimdi burada aldığım enerjilerde ben Öncelikle sizi düşünen kişinin potansiyelinin ve yeteneklerinin çok fazla yerinde olabilen bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Enstrüman çalabilir, tiyatrocu olabilir, işte bir sinema salonunda tanıştığınız birisi olabilir ya da sinemaya gittiğiniz bir karakter olabilir. Resim yapmaktan hoşlanan, çizimden hoşlanan ya da sanata ilgisi olabilen bir karakterin sizi düşünebildiği enerjilerin olduğunu söyleyebilirim ve şöyle de olabilir. Belki sizi çizen bile birisi olabilir. Yani sizin resminizi çizebilen bir karakter bile olabilir bu noktada. Ama çok fazla bu insanla sanki bir ilişki yaşamışsınız. Bana öyle geliyor. Yani başlangıçta karşılıklı hisler varken sonrasında bu kişi kendisini sizden çekmiş ve sizi aldatmış olabilir. Daha çok parasal konularda hani böyle bir paraya doymuş ya da işte atıyorum bir ikramiye çıkmış gibi gibi hani sonradan eline geçen bir paradan ötürü de ne olduğuma dönmüş bir karakter olup da sizi aldattığı ya da sizin arkanızdan işler çeviren bir kişinin sizi düşündüğü enerjiler var burada. Aslında başlangıçta dediğim gibi karşılıklı çok güzel duygular yaşadığınız ve tanışmanızın ya da ilişkinizde çok hoşunuza giden durumun müzik dinlemek, belki bu kişi gitar çalıyor olabilir ya da herhangi bir enstrüman çalıyor olabilir, fotoğrafçılıkla ilgilenebilen bir karakter olabilir, fotoğraf çeken, resim yapan, işte çizim kabiliyeti yüksek olabilen bir karakter olabilir. Başlangıçta birbirinizi çok iyi yansıttığınızı düşünen bir karakter sizi düşünüyor diyebilirim bu noktada. Ve hayatta hayat dersinizi aldığınız, bu videoyu izleyenler için hayat dersinizi aldığınız bir kişinin sizi düşündüğü enerjiler var. Hala da sizin her şeyin en iyisini hak ettiğinizi ve hak etmeniz gerektiğini düşünebilen bir karakter olarak da söyleyebilirim. Ama bu kişi parasal konularda eline geçen bir miktar paranın onu değiştirerek sizi aldattığı ya da arkanızdan işler çevirdiği bir karakter olarak da alıyorum ben buradaki enerjilerde. Cennetin kapıları, minnettarlık ve eşsizlik. Aslında bu kişi size çok minnettar olabilen bir karakter. Geçmişinizde de her şeyinizi ona sunduğunuz, hatta belki bir yolculuğa birlikte başladınız fakat bu insan sonradan kendini geliştirdi diyelim. Sonradan yollarınızı ayırdınız ve aslında size minnettar olan ama bir şekilde de sizin değerinizi alaşağı eden bir karakter olarak görüyorum sizi düşünen kişinin enerjilerinde ben. Ve burada aslında size çok minnettar olan ve karşınıza gelse size ne kadar minnettar olduğunu anlatabilecek bir karakterin de sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Sadece ilişkisel bazda almayalım. Yani genel anlamda da böyle hep kendinizden verdiğiniz, onun iyiliğini düşündüğünüz, onun geleceğini ve kariyerini planladığınız bir karakterin de sizi düşündüğü enerjiler olabilir. Tam başarıyı yakaladı, beni unuttu, beni bıraktı diyebileceğiniz bir karakterden söz ediyoruz. Çünkü burada büyük bir minnettarlık enerjisiyle karşımıza geliyor kendisi.
Büyük bir minnettarlığı var size karşı. Ve genellikle hani böyle geceleri sizi düşünen, geceleri başını yastığa koyduğunda sizi düşünebilen bir karakter. Çünkü siz ona çok iyi davranmışsınız. Tüm güzellikleri ona sunmuşsunuz. Cennetin Kapıları kartıyla da bunu çok net alıyorum diyebilirim. Evet, devam edelim bakalım. Kupa dokuzlusu, değnek dörtlüsü, kılıç şövalyesi, kule, para kraliçesi, aslan adam, kupa kraliçesi, imparatoriçe, değnek yedilisi ve kılıç dörtlüsü geldi. Şimdi burada aldığım enerjilerde bu kişiyle belki evlenmeyi, belki sözlenmeyi, nişanlanmayı hayal ettiğiniz, geleceğe dair planlarınızın olduğu çokça emek var ya burada sizi düşünen kişinin. Kimin aklınızdasınız dediğimde öncesinde belki söz attığınız, nişan attığınız ya da evlenmeyi düşündüğünüz ama sonrasında büyük bir ayrılık yaşadığınız birisinin sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Hatta çokça fazla düşünüyor. Fakat bu kişinin hayatında başka bir kadın söz konusu da olabilir. İkinci bir kadını araya almış olabilir şu anda. Ve bu kadın da ona hiç iyi gelmemiş ve bu kadından nasıl kurtulmak, yani kadın diyorum çünkü sizi düşünen kişi bir erkek, eril enerjide bir karakter. Bunu da söyleyebilirim. Bir kere siz başlangıçta bu insana hem maddi hem manevi büyük destek sağlamışsınız. Bu çok net. Bu enerjileri çok net aldım. Sizden bir güzel o enerjileri almış ama karşılığında ne yapmış? Kule. Sizi bırakmış, bir anda uzaklaşmış. Ayrılığınız hiç beklenmedik bir anda ayrıldığınız bir kişinin sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Burada su grubu olabilir bu kişi. Su grubu olabilir. Ya da hava grubu olabilir. Ya aslında şöyle, ateş grubu da alıyorum ama çok fazla ateş enerjisi hissetmiyorum. Balık, akrep ve yengeç burcu ya da kova, ikizler ve terazi burcundan bir karakter olabilir sizi düşünen kişi. Daha çok ama dediğim gibi bir ilişki yaşadığınız ama aniden tartışmalarla böyle bir kaos, bir böyle fırtına kopmuş aranızda ve her şey yerle bir olmuş bir karakterin sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Siz çok anaç, çok sevecen, çok sevgi dolu, yaratıcı, yaratıcı fikirlere sahip, nasıl diyeyim yani böyle oturmasını kalkmasını iyi bilen, konuşması, böyle tatlı dili konuşuşunuz, ön yargılı olmayışınız, her türlü fikre ve her türlü değere saygı gösterebilen bir kadın ya da bir erkek olarak sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Ama sizi çok askıya almış çünkü araya giren insanlar var.
Bu insanlarla nasıl mücadele etmesi gerektiğini düşünüyor ya da ilişkinizin bitmesine çevrenin faktörü de etkili. Çünkü burada şöyle bir şey var sanki hayallerini gerçekleştirebilmek adına sizi bir güzel kullanmış, yani tabiri caizse kullanmış diyeceğim. Ama sonrasında hayallerini gerçekleştirdiğinde de sen mi geldin bu noktaya, ben geldim, bu benim başarım deyip sizinle bir ayrılık yaşayabilen de bir karakter. Yani her derdinde, her sıkıntısını siz ona vermişsiniz, vermişsiniz. Fakat bu kişi size bir yan çizmiş gibi duruyor. Size psikolojik anlamda acı çektiren, psikolojik anlamda sizi yoran, kıran, üzen bir karakterden bahsediyorum sizi düşünen kişinin kim olduğuna dair. Yani değerinizi gösteremeyen, değerinizin farkına varamayan bir karakter. Aslında diyor ki kalbinde hala ben varım, ben biliyorum kalbini bana kapatıyorsun, kırıldığını hala bana söyleyemiyorsun. Ben ne kadar sana böyle bir öfke çalıştırdımsa da, yani söylenmemesi gereken sözleri sana sarf ettimse de sen hala bekliyorsun. Kırgınlığını içinde tutuyorsun diyor. Sen bana göre çok iyisin diye düşüncelere sahip sizi düşünen kişinin düşüncelerinde bunlar var. Onu bekleten bir şey var. Size gelmesini bekleten, hani bu kadar düşünüyorsa neden adım atmıyor, neden yazmıyor derseniz hayatında bir kadının olduğunu da ifade ediyor. Ve bu kadın ona iyi gelmiyor. Psikolojik anlamda o da onu yormuş. İlahi adaleti yaşıyor aslında. Size yaşattığını yaşıyor diyebilirim şu an. Hayatındaki kişiyle de bu enerjileri var çünkü. Büyük bir farkındalığa gelmiş bu kişi sizinle alakalı. Gerçekten büyük bir farkındalığa gelmiş. Bu kişi sizin güveninizi zedeleyen, başta çok fazla size güven duygusu veren ama sonrasında sizin güveninizi zedeleyen bir karakter olarak da geliyor karşıma. Çok fazla kendisini böyle yapamam, edemem, yani hareket edemem şeklinde koşullandırıyor. Ama aslında şöyle de bir enerji var. Sizinle gerçek aşkı yaşadığının farkına varabilen, geçmişte bıraktığınız, geçmiş ilişkinizden ya da geçmişimde bıraktığım bir karakter olarak da adlandırabileceğiniz bir kişinin sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Bu kişiyle iş arkadaşı ya da ortak işler, ortak bir ortaya koyduğunuz bir proje olabilir. Yani ortaktan kastım hatta belki bir çocuğunuz bile olabilir bu karakterden. Böyle de bir insan. Aslında siz ona kendinizi tamamen teslim etmişsiniz. Fakat bu kişi demiş ki yapamam. Yani elim kolum bağlı, aslında bir nevi bahanelerle hayatınızdan gitmeye yer arayabilen bir karakter olarak da karşıma geliyor ama çok fazla suçluluk duygusu gösteriyor ve geçmişinizde bıraktığınız bir karakter. Sizin de pişmanlık yarattığınız, yani keşke bu kişiyi de tanımasaydım, keşke hayatımı almasaydım deyip size büyük bir sınav ya da büyük bir öğreti yaşatabilen bir karakterden bahsediyorum sizi düşünen kişi için. Bakalım harf alalım. Şöyle.
Harf kutusundan harf isteyelim. Önce bir karıştıralım güzelce. Düşenleri alacağım. İçine birkaç tane yazıyorum çünkü hani az olmasın diye, olasılıkları arttırmak adına açıkçası böyle bir eylemde bulundum. Neden iki tane geliyor demeyin. Belki adında soyadında iki tane var. Hiç bilemeyiz. Yani herkes için en hayırlı olanın mesajını almak istiyorum. Zaten harfe de takılmayın. Olan enerjiler buraya takılın. Buraya odaklanın. Anlattıklarıma odaklanın. Kartların enerjisine. Ama buradan da harf de almak istiyorum açıkçası. Şöyle bakalım. N harfi, Ç harfi, K harfi, S harfi, bir rakamı geldi. F harfi, 7, 17 ve 71 de olabilir burada. Bir anlam ifade ediyor olabilir. O harfi, G harfi, yumuşak G, V harfi ve 6, 61, 67, 76, 16 bu gibi rakamlar da geldi açıkçası burada. Bu şekildeydi. Birinci desteği seçenler, turuncu destemizi seçenler. Tekrardan en yüce hayrınıza ve iyiliğinize olmasını niyet ediyorum. Alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler, yeşil destemizi seçenler. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bakalım kim sizi düşünüyor, kimin aklındasınız, ne şekilde düşünüyor, bu gibi enerjilere bakalım hemen. Gizli motivasyonlar, arkadaşlar ve meslektaşlar, onurlu yol. Yani burada sizi çok takdir eden, gerçekten böyle kariyer hayatınızda sizi takdir eden bir karakterden bahsediyoruz. Ama kendisini gizleyen ve size yaklaşımında stratejik davranan, yani duygularını size çok fazla açığa çıkaramayıp kendi içten içe sinsi sinsi planlar yapabilen de bir karakter. Çünkü diyor ki benden daha nasıl iyi olabilirsin? Benden daha nasıl başarılı olabilirsin? Senin gizli motivasyonun ne? Yani seni motive eden konular ne? Ben bunları merak ediyorum deyip sizi böyle düşünen bir karakterden bahsediyorum.
Arkadaş çevrenizden, ortak arkadaşlarınızı tanıdığınız bir karakter ya da ortak arkadaşlarınızın vesilesiyle tanıştığınız bir karakter sizi düşünüyor olabilir. Ya da meslektaşınız, okuldaki arkadaşlarınız, aynı ortamda olduğunuz bir karakter sizi düşünüyor diyebilirim. Ve düşünürken de diyor ki çok çok takdir edilesi, çok böyle alkışlanası, yapıldığında her şeyin en iyisini hak eden, en iyisine layık. Yani böyle plaketler, işte çiçekler vesaire. Yani tam böyle sizi böyle bir yüksek mertebede görebilen ve yüksek mertebede olduğunuz için de hilekarlıklar, sinsilikler yapan ve gerçek duygularını size yansıtmayan da bir karakter sizi düşünüyor olabilir. Çok fazla planları var, strateji çalıştırıyor diyebilirim size karşı. Ama sizin de çok zorlu bir yolculuktan geçip artık gerçekten takdir edilesi bir karakter olduğunuzu da düşünüyor. Yani hak ettin diyor ya, hak ettin. Ama neden benimle de paylaşmadın? Yani böyle bir size kırgın olan, böyle bir neden benimle bir şeyleri paylaşmadın, başarını paylaşabilirdik edasında böyle bir düşünceye girebilen bir sizi düşünen kişiden bahsediyoruz diyebilirim burada aldığım enerjilerde. Kavga ettiğiniz, tartıştığınız, iş hayatında ya da eğitim hayatınızda tartıştığınız bir karakter sizi bekliyor. Daha doğrusu sizi düşünüyor. Çok fazla da seviyor aslında. Sevgiyi sizde bulmuş, saf sevgiyi sizde bulmuş ama sizin bu kadar kariyerinizdeki başarınız, statünüz, işte zekiniz, zekanız, kültürlü oluşunuz bu insanı delirtiyor diyebilirim. Bu noktada zaten duygularını açamıyor ve gizli gizli duygularını besliyor size karşı ve bir arayış içerisinde. Yani ne yapacağını bilemeyen, ne şekilde davranamayan, ara ara açık veren. Aslında siz de biliyorsunuz belki. Bu kişi aslında beni düşünüyor ya da bu kişi kesin bana karşı duyguları var ama gösteremiyor dediğiniz bir insan sizi düşünüyor ve aklındasınız diyebilirim. Bakalım. Ermiş, para ası, para şövalyesi. Yani çok fazla eğitim ve iş hayatında bir arada olduğunuz bir karakter. Hatta bu kişiyle bir ara deneyip sonrasında bir ayrılık yaşamış bile olabilirsiniz. Böyle bir enerji alıyorum ya da geçmişte kalmış. Yani çok uzun zaman öncesinde bir araya geldiğiniz bir karakter olabilir ama iş hayatında birlikte olduğunuz birisi olarak da alıyorum çok net. Şimdi bu kişi kesinlikle bir toprak grubu erkeği ya da kadını diyebilirim. Çok fazla böyle başak, oğlak ve boğa enerjisinde gelebilen bir karakter ya da balık, akrep, yengeç burcundan gelebilen bir karakter olduğunu da size ifade edebilirim. İş hayatınızda olabilen, yani size çok fazla söz verip sonrasında kendisini geri çeken de bir karakter olabilir. Sorumluluk sahibi, takıntıları olabilen bir karakter olabilir. Kendi hayatında kendince kuralları, kaideleri olabilen bir karakter olabilir. Sizin gerçekten sözünüzün eri, güvenilir bir karakter olarak da sizi düşündüğü enerjileri var. Sizi çok sorumluluk sahibi görüyor diyebilirim. İşinin ehli bir karakter olarak sizi görüyor ve düşünüyor diyebilirim.
Tanıdığınız bir insan ama öncesinde bu kişi size gel beraber olalım, bana bir şans verir misin demiş ama sanki ya reddedilmiş ya da olmamış, denemişsiniz ama olmamış. Yani bir uyuşamamışsınız sanki. Çünkü burada çok fazla onur, gurur meselelerinden ötürü birbirinizden koptuğunuz ya da uzaklaştığınız bir insan olarak alıyorum. Ya da bu kişi sizi bitirdiğini düşünüp size öncelikle bir söz vermiş. Hadi gel birlikte olalım. İşte tuttuğumuz el bir daha hiç ayrılmasın ya da gel birlikte yürüyelim. Yani bu belki iş ortağınız bile olabilir. Yani herkesin farklı bir enerjide düşündüğü insan olabilir. Onu düşünen bir insan olabilir. Ama bu noktada bir yan çizme durumu var burada. Yani diyor ki sen bana bir fırsattın ama ben bu fırsatı kaçırdım. Ya da siz bu kişiye duygularınızı açığa çıkardınız ama bu kişi dedi ki yok canım ya ben almayayım gibi bir eda var burada. Ama deneyip yapamadığınız ya da baştan birbirinizi reddettiğiniz, böyle arkadaş kalalım gibi bir eda ile ayrıldığınız bir karakter sizi düşünüyor diyebilirim. İkinci desteği, yeşil desteği seçenler için. Şimdi burada fakat bu kişi diyor ki biz bir ayrılık yaşadık ya da biz bir kopuşluk yaşadık, arkadaş kalalım dedik evet ya da bir ayrılık yaşadık ama biz seninle yüz yüze geliyoruz. Aynı iş yerindeyiz, aynı eğitimdeyiz, aynı eğitimi alıyoruz, aynı binadayız, aynı okuldayız, aynı mahalledeyiz. Daha da sayabilirim. Vesaire vesaire, yani ortak bir alanda olduğunuzu ifade edebilirim burada. Bittiğini zannetmiş. Yani demiş ki hayır ya ben seni bitirdim. Ama sonra diyor ki bir dakika ya ben seninle gerçek aşkı yaşıyormuşum meğer. Meğerse ben seninle gerçek aşk yaşıyormuşum diyebilen bir karakter. Yani bu insan sizinle bir hesaplaşma ve yüzleşme istiyor. İçinde gerçekten sinsice duygular barındıran, size karşı hayallerini, yani böyle nasıl diyeyim ya, size bakıyor bakıyor, bir yandan böyle hayal kuruyor, açığa çıkartmak istiyor kendisini. Sonrasında diyor ki yok ya geçmişte biz bir şey yaşadık zaten. Ya ben seni reddettim ya sen beni reddettin. Geçmişte olmadı zaten deyip kabuğuna çekiliyor burada Azize ile birlikte. Kendisini çok gizliyor. Çok fazla gizliyor. Gizli gizli bakıyor ya da ortak arkadaşlarınızın vesilesiyle sizden bilgiler alıyor diyebilirim. Ama sizinle çok evlenmeyi düşünebilen, çünkü sizi tam bir babacan ya da tam bir anaç, yani bir ailede evlenebilecek bir kadın ya da bir erkek olarak gördüğünü söylüyor açıkçası zihninde. Ama çokça iş ortamından ya da eğitim ortamından tanıdığınız ya da meslektaşlarınız ya da arkadaşlarınızın vesilesiyle tanıştığınız, belki deneyip sonrasında yapamadığınız bir karakterin de sizi düşündüğünü ifade edebilirim. Geçmişte kalan ya da geçmişte bir şeyler yaşadığınız bir karakter bu arada ve sizi çokça özlediğini düşünüyor bu arada. Bunu da söylemek istedim. Ama yaptığınız, yani bir ilişkiye başlayıp beceremediğiniz ya da yürütemediğiniz bir kişinin sizi düşündüğü enerjileri var. Çokça egoist, çokça ego çalıştıran, ben dedikçi bir karakter. Yani aslında böyle ağzından kerpetene laf alabileceğiniz bir karakter. Asla kendisini olduğu gibi yansıtmayan, Hayatın akışında giden, böyle çok fazla sorumsuz, olursa olur diyen, hani şey derler ya, şöyle anlatacağım ben bu kişiyi. Mesela yarın sınav var diyelim ki ama bu kişi son dakikada çalışıyor. Daha sabah çalışıyor gibi. Hani o kadar rahat bir karakter. Yani belki bu kişinin bu rahatlığı sizi rahatsız etmiş <laughs> olabilir. Bu noktada da belki yolları ayırmış olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi siz çok kural kaidelere önem gösteren, sorumluluk sahibi, yani işinin ehli, istediğini hani dört dörtlük yapmak isteyen bir karakter olarak geliyorsunuz burada. Ama bu kişinin de korkuları da var aslında. Yani bakıldığında böyle çok rahat gözüküyor ama içten içe gösteremediği korkuları var. Sizinle dost olmak isteyen, sizinle hem dost hem eşsiz bir birliktelik sağlamak istediğini düşünebilen bir karakterden bahsediyorum. Sizi çok eşsiz görebilen bir karakter aynı zamanda ve zihni allak bullak olmuş sizinle alakalı. Çünkü adım atsam mı atmasam mı, geçmişte yaşanan problemler var, gelecekte neler yaşanabilir gibi gibi enerjileri çalıştırdığı için de zihni şu anda yanıyor. Şöyle de odaklayayım. Yanıyor şu anda zihni. Sizi düşündükçe yanıyor. Yani diyor ki zamanı bırakayım ama zaman da beni sana getirmiyor ki. Yani ben şimdi ne yapacağım diye düşündüğü enerjilere de sahip açıkçası sizi düşünen kişinin. Bakalım bu kişinin adında soyadında hangi harfler var? Bunlara bakalım. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Evet, bakalım hangi harfler ve rakamlar gelecek sizin için. Hop şöyle. Yeterli bu kadar. Ş harfi, H harfi, 5, Ö harfi, B harfi, W, D harfi, Ç harfi, Ü harfi, P harfi, R harfi, tekrardan bir H harfi ve ikinci kez P harfi geldi. Bir tane daha almak istiyorum. Ben çeşitlilik olmak adına iki kez yazdım harfleri. Ve 9 geldi. 95, 59. Bunlar da bir şey ifade ediyor olabilir.
Demek ki bu şekilde gelmesi gerekiyormuş diyelim. Tekrardan en ince hayrınıza ve iyiliğinize olmasını niyet ediyorum ben. Alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve şunu da açıklık getireyim. Harflere odaklanmayın. Anlattığım hikayeye odaklanın. Enerjilere odaklanın. Bu şekilde emin olun daha da iyi şekilde ilerleyebilirsiniz. Harfler sadece bir yardımcı obje gibi bir şey gibi düşünün. Yani bu şekilde düşünerek hareket edebilirsiniz. Benden özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa, açıklama kısmına Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da benimle iletişime geçip oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.